Hepinize sevgiler arkadaşlar. 2021 yılında kova ve yükselen kova burçlarını neler bekliyor onların üzerinden geçeceğim şimdi. Başlamadan önce küçük bir not iletmek istiyorum. Aslında burcunuzla ilgili 2021 yılını dinlemeden önce 2021 yılı genel astrolojik etkileşimler diye bir video içeriği de yayınladım, paylaştım kanalımda. Önce onu seyredip sonra bunu seyretmeniz belki daha sağlıklı olabilir. Çünkü 2021 yılı içerisinde gerçekleşecek etkilemleri orada biraz daha detaylı anlattım. Ne anlam ifade ediyor biraz daha detaylandırdım onları. Onları bilerek aslında bunu seyrediyor olmanız belki size biraz daha fayda sağlayabilir diye düşünüyorum. Hemen devam edeyim arkasından. Şimdi arkadaşlar 2021'in belki de en şanslı burçlarından bir tanesi Kova burcu bana sorarsanız. Şimdi geçtiğimiz 3 seneyi Kova burcu da çok zor geçirdi. Oğlak ve Yengeç burçları da zor geçirmişti. Terazi ve Koç'ta olduğu gibi. Ama Kova burçları da hiç fena geçirmedi. Yani gerçekten zorlandığınız dönemler olduğuna eminim. Özellikle 2020 yılı belki bununla ilgili gerçekten böyle artık Allah'ım yeter yeter dediğiniz bir dönem olmuş olabilir sizler adına. 2021'de bunlar geride kalıyor arkadaşlar. Kurtuldunuz artık bu meseleden. Oradaki kritik nokta Satürn'dü. Satürn Oğlak Burcu'ndaydı. Sizin adınıza çok zorlu bir alandan geçti Satürn ve artık bitti bu. Şu anda 2021 yılı içerisinde Satürn ve Jüpiter, iki sosyal gezegen Kova burcunda ilerleyecekler. Sizin burcunuzda ilerleyecekler. Ben bunu çok faydalı görüyorum ve çok da sizin adınıza pozitif yönde değerlendiriyorum. Evet, Satürn biraz belki zorlu bir gezegen olabilir ama hani Kova burcunda yöneten gezegen olduğu için güçlü argümanları ve hani sorumluluk alınması gereken yerlerde size desteğini gösterecektir diye düşünüyorum. Jüpiter'den başlayalım öncelikle. Şimdi Jüpiter Kova burcunda bir sene kalacak. Arada bir Balık burcuna geçiyor, retrosuyla tekrar Kova'ya dönüyor ama hani genel anlamda böyle 2021'de Kova burcunda kalacak Jüpiter diyebilirim. Jüpiter bolluk, bereket, şans ve fırsatlar gezegeni ve sizin burcunuzda arkadaşlar bir yıl boyunca. Dolayısıyla aslında geçtiğimiz 3 senelik dönemi gözünüzün önüne getirirseniz onların hepsini elinizin tersiyle iteceğiniz ve tamamen terse dönecek enerjileri göreceksiniz. Jüpiter'in bu alanda ilerlemesi daha popüler olmanızı sağlayacak. İnsanların size talep göstermesini sağlayacak. Artık aranılan, vazgeçilemeyen, herkes tarafından böyle parmakla gösterilen ve çekiştirilen birisi haline geleceksiniz. Bunu ihtiyaç varsa veya beklentiniz varsa aşk ve ikili ilişkiler konusunda zaten %100 böyle. Diğer taraftan hani iş ve kariyer meseleleriyle ilgili belki biraz sessiz kaldınız, kendinizi gösteremediniz. Buralarda gene kendinizi gösterebileceğiniz enerjiler ortaya çıkacak.
Diğer taraftan hani sizin yaşam idealleri ve hedefleriniz olarak kendinize koymuş olduğunuz şeyleri gerçekleştirebilmek üzere projeler, fırsatlar, şanslar kapınıza gelecek arkadaşlar. Siz sadece kabul edeceksiniz bunu gibi düşünebilirsiniz. Dolayısıyla hani Jüpiter'in en azından Kova burcunda 2021'de ilerleyecek olması sizi gerçekten hani yılın en şanslı burçlarından bir tanesi yapıyor mu? Yapıyor gerçekten. Satürn'e gelelim. Evet, Satürn engelleyen, kısıtlayan, zorlayan şart ve koşulları beraberinde getirebilir. Sorumluluk almamızı söyler arkadaşlar. Daha istikrarlı, daha sürekliliği olabilecek, daha uzun vadeye yayılabilecek kararlar alabilmemiz ve bunları hayata geçirebilmemiz için neleri yapmamız gerekiyor? Satürn bize onları gösterir. Eksik kaldığımız konuları vurgular ki onları tamamlayalım, yürüyebilelim. Şimdi Satürn Kova burcunda ilerlediği süreçte elbette ki siz de hayatınızla ilgili ekstra sorumluluklar almak durumunda kalacaksınız. Bir taraftan bereketiyle gelen bir Jüpiter var. Atıyorum kısmetlerinizi arttıracak. Evlilik kararı alacaksınız. Kendi hayatınızla ilgili bir karar veriyorsunuz. Veya hayatınızda birisi var ama çok da yolunda gitmeyen bir ilişki. Artık boşanacaksınız ve kendi hayatınızın sorumluluğunu almak durumunda kalacaksınız. Diğer taraftan bu Jüpiter ve Satürn tabii ki finansal ve ekonomik anlamda yeni bir yapılanmanın yeni 20 yıllık bir sürecinde döngüsünü başlatıyor. Siz de kendi hayatını Kova burcunda gerçekleştiği için bu kendi hayatınızda önümüzdeki 20 yılın bir muhasebesini oluşturacaksınız. Bu yıl 2021 yılı içerisinde başlayacak arkadaşlar bu. Bununla ilgili olarak belki daha sosyal, toplumsal konulara ağırlık vereceksiniz. Belki hani derneklere, sivil toplum kuruluşlarına ilginiz artacak. Belki hani bununla alakalı insanların daha özgür, daha modern, kendilerini daha net ifade edebileceği şeyler peşinde koşacaksınız. Zaten bunlar sizin çok iyi bildiğiniz şeyler. Bunları hayata geçirip gerçekten daha geniş kitlelere ulaştırabilmenizle ilgili fırsatlar verecek Satürn özellikle belki de burada. Diğer taraftan tabii ki yıla damgasını vuran etkilerden bir tanesi Satürn'ün Uranüs'le stresli etkileşimi. Şimdi Şubat, Haziran ve Aralık aylarında gerçekleşiyor arkadaşlar bu stresli etkileşim. Uranüs de modern astrolojide Kova burcunu yöneten gezegen. Yani Kova burcunun iki yöneticisinin birbiriyle kavga ettiğini düşünün. Bunların bir tanesi Satürn. Satürn biraz daha hani geleneksel olan, biraz daha hani daha sağlam temellerde ilerlememiz gereken, sorumlulukları bilerek daha stratejiler kurmamız gereken yönde bizi yönlendirdiği gibi. Uranüs ise daha modern, daha aktif, daha özgürlükçü, daha idealist, daha devrimci yaklaşımlar sergileyen bir gezegen. İkisi arasındaki stres gerçekten o eskiyle yeni arasındaki köprüyü çok çok iyi kurgulayabilme imkanını bizlere sağlıyor. Ama bunu da kolay bir şekilde yapamıyoruz tabii ki. Hani çünkü hani bugünden yarına hemen değişecek bir etki olmayacaktır bu.
Uranüs'ün yer aldığı Boğa burcu sizin ev, aile, yerleşim, taşınma, yer değiştirme konu ve gündemlerinizin yer aldığı alan arkadaşlar. Dolayısıyla saydığım Şubat, Haziran ve Aralık aylarında özellikle kendi yaşamınız ve almanız gereken sorumluluklarla alakalı eviniz, birlikte yaşamış olduğunuz kişiler veya ortamı senkronize edebiliyor olmanız gerekiyor. Neler olabilir? Evlisiniz, boşanma ile ilgili işte kendi sorumluluğumu alıyorum ben konusu gündeme gelebilir. Bekarsınız, evleneceğim, artık ev sahibi olacağım, evde aile sorumluluğunu alacağım konusu gündeme gelebilir. Diğer taraftan artık ben kendi işimi yapmak istiyorum, bu şehirde kalmayacağım deyip bulunduğunuz şehirden taşınıp başka bir yere gitmek, bu sayede kendi yaşam ideallerinizi veya kariyer hedeflerinizi gerçekleştirebileceğiniz fırsatlar peşinde koşmayı beraberinde getirebilir. Veya tam tersi işle alakalı olarak kariyer anlamında size büyük bir fırsat çıkar karşınıza, değerlendirmek isterseniz değerlendirmek için de bulunduğunuz yerden gitmeniz gerekir. Bunu sadece hani aynı ülke içerisinde veya aynı şehirde mahalleler arası taşınma gibi düşünmeyin. Belki bu yabancı bir ülkeye gitmek ve oraya yerleşmek yönünde de ortaya çıkabilir arkadaşlar. Diğer taraftan tabii ki hani bu Uranüs ve Satürn arasındaki stresli etkileşim eviniz ve yaşamış olduğunuz ortamın değişmesi zorunluluğunu gündeme getiriyor olacak sizler adına 2021 yılı içerisinde diyelim. Bunun dışında bir yılın temasını daha iyi anlayabilmek için tutulmalara bakıyoruz arkadaşlar. 2021 yılında 4 tane tutulma gerçekleşecek. Her normal yılda olduğu gibi. 2020'de 6 tane yaşadık. Ondan dolayı belki biraz da üzerimizdeki enerji ağır gelmiş olabilir arkadaşlar. Ama 2020'de 4 tane var. Bunların 3'ü İkizler ve Yay ekseninde gerçekleşiyor. Bir tanesi de Boğa ve Akrep ekseninde gerçekleşecek arkadaşlar. Şimdi öncelikle İkizler ve Yay tutulmalarından bahsedelim. Mayıs, Haziran ve Aralık aylarında gerçekleşecek arkadaşlar bu. Ve hani aşina olmadığınız bir konu değil aslında. Çünkü 2020'nin ikinci yarısında da tutulmalar İkizler ve Yay eksenlerinde gerçekleşti. Ve bu iki burç sizin adınıza büyük şans evleri aslına bakarsanız. Yani hani aşk, çocuklar, hobilerle alakalı olan şeyler, kariyer kazançları, sosyal çevre, arkadaşlık ortamları, biraz daha kendinizi aktif ön plana çıkartabileceğiniz, biraz daha silkinip o üzerinizdeki ölü toprağını atabileceğiniz etkiler ortaya çıkarttı yay ikizler tutulmaları. 2021 yılı içerisinde de söylediğim Mayıs, Haziran ve Aralık aylarında yine buna benzer temaların ön plana çıkmasını bekleyebilirim. Burada özellikle dijital internetin içerisinde bulunacağı yeni bir takım girişimler, eğitim fırsatları, o eğitimleri almak, eğitimleri vermek, buralardan kazanç elde etmek, kendinize kariyer hedefi olarak belki daha yay ikizler temasındaki konuları, işte bunlar dijital, internet, e-satış, ticaret, medya, yayıncılık, iletişim konuları, ithalat, ihracat işleri, yabancı ortaklı bir takım meseleler, buralara yönelmenizle ilgili size bir takım fırsatlar sunabilir, şanslar sunabilir. Bu tutulma zamanlarında bunları biraz daha net görebilmeniz mümkün olacak.
Son olarak bu boğa akrep tutulmasına geleyim. O da 19 Kasım tarihinde. Bu alan sizin adınıza tamamıyla kariyer, ev, aile ve yerleşim alanlarını ifade ediyor arkadaşlar. Ve Boğa burcunda bir ay tutulması olarak gerçekleşecek. İşte bütün sene zaten Satürn ve Uranüs'ün kavga ettiği alanlar buralar neredeyse. Dolayısıyla hani Kasım ayındaki bu boğa tutulmasıyla birlikte aslında siz kariyerinizde, evinizde, ailenizde değişiklikler veya hani kariyer meseleleriyle bağlantılı olarak taşınma, yer değiştirme, ülke değiştirme neyse o mesele, bunu ortaya çıkartacağınız veya anlayacağınız döneme geliyor durumdasınız. Veya taşınma dolayısıyla artık kariyerinizde mecburen yapacağınız bir takım değişimler, belki kendi işinize yönelme konuları artık ayyuka çıkacak durumda olacak. Bu kısım önemli çünkü Boğa ve Akrep tutulmaları 2022'de ağırlıklı olarak Boğa ve Akrep'te gerçekleşiyor tutulmalar arkadaşlar. Dolayısıyla aslında size de 2022'nin bir fragmanı gibi gelecektir bu Kasım tutulması özellikle. Merkür retrolarından söz edelim. 2021 yılında 3 tane Merkür retrosu gene mevcut. Önceki yıllardan farkı şu, geçtiğimiz 2 yılda Merkür retroları su elementli burçlarda gerçekleşmişti. Dolayısıyla daha duygusal, daha içten, belki daha samimi, hayal gücü ve yaratıcılığı biraz daha ön plana çıkartarak yaşadık, tecrübe ettik bu deneyimleri. Ama 2021 yılı içerisinde sizin de dahil olduğunuz hava burçlarında gerçekleşecek bu retrolar. İlki arkadaşlar 30 Ocak 21 Şubat tarihleri arasında sizin burcunuz Kova'da gerçekleşiyor Merkür Retrosu. Dolayısıyla bu süre zarfı içerisinde özellikle ikili ilişkiler, ticari anlamda yeni ortaklıklar kurmak adına çok doğru bir zaman olmayabilir. Daha eski ortaklarınız veya daha eski ilişkileriniz bu süre zarfı içerisinde gündeme gelebilir, peydah olabilir. Tekrar bir şans, tekrar bir fırsat isteyebilir. Buralarda retro içine denk gelecek tarihlerde yeni anlaşmalar, yeni ilişkiler, yeni ilişki başlangıçları, yeni imzalar atmamanızda fayda var. İkinci retro 30 Mayıs 22 Haziran İkizler Burcu arkadaşlar. İkizler Burcu sizin adınıza aşk, hobiler ve çocuklarla alakalı olan konularınızı ifade ediyor. Burada özellikle Merkür'ün retro pozisyonda yer alması eski aşkları sık sık gündeme getirecektir sizin adınıza. Diğer taraftan tabii hobi olarak gördüğünüz, hayata geçirmek istediğiniz, dijitali, interneti içerisinde barındıran işler varsa bununla ilgili düzeltilmesi gereken konular, eksik bırakmış olduğunuz şeyler neyse bununla ilgili size göstergeler sunacaktır. Bunları düzeltme fırsatlarını belki size verecektir. Yeni başlangıçları gene bu dönemler içerisinde yapmamakta fayda var. Son Merkür Retrosu ise 27 Eylül 19 Ekim tarihleri arasında Terazi burcunda gerçekleşiyor arkadaşlar. Terazi burcu sizin adınıza yurt dışı yabancı bağlantılı işler, medya iletişim, yayıncılık konuları, akademik kariyer, yüksek öğrenim, yabancı dil eğitimi, turizm, seyahatler, Ve hukuksal meselelerin yer aldığı alan. Merkür'ün bu alanda retro olması saydığım alanlarda yeni başlangıçlar yapmamanız gerektiğini, bunun üzerinde çalıştığınız işler varsa oralarda eksikleri, gedikleri, problemleri biraz daha gidermeye yönelik tedbirler almanız zorunluluğunu beraberinde getiriyor diyebilirim. 2021 kısaca bu şekilde arkadaşlar ama şunu söylemeden kapatmayacağım. 2021 yılı için ayrıca aşk, kariyer ve para konu başlıklı video içerikleri çekeceğim. Burada onlardan uzun uzun bahsetmedim ama o videolarda hani aşk için ideal tarihler nedir? Parayı nerede buluruz? Nasıl elde etmeliyiz? Hangi tarihlerde harekete geçsek iyi olur? Veya ne bileyim kariyerde şanslı olduğum zamanlar ne zamanlar? Bunları orada uzun uzun tarihleriyle birlikte anlatıyor olacağım. Burada yapmadım çünkü hepimizin konsantrasyonları farklı. Birisi aşkla daha fazla ilgilenir, birisi parayla daha fazla ilgilenir ve herkesi burada meşgul etmeyeyim dedim. Daha sonrasında o içerikleri gene önümüzdeki hafta içerisinde muhtemelen yayınlarım. Oralardan kendi ilgilendiğiniz meseleleri seyrederek kendinizle ilgili daha net bilgiler ve tarihler bilgilerine ulaşmış olursunuz. Harika bir yıl geçirmenizi diliyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone olmadıysanız buyurun olun. Bu sayede gökyüzü etkileşimlerinden siz de daha öncesinde haberdar olma fırsatını yakalamış olursunuz. Her şeyin arzu ettiğiniz şekilde gerçekleşmesini diliyorum. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.